Ölü bir yılan gibi yatıyordu aramızda. Yorgun, kirli ve umutsuz geçmişim. Oysa bilmediğin bir şey vardı sevgilim. Ben sende bütün aşkları temize çektim. İmrendiğin, öfkelendiğin, kızdığın ya da kıskandığın diyeyim. Yani yaşamışlık sandığın. Geçmişim dile dökülmeyenin tenhalığında, kaçırılan bakışlarda, gündeliğin başıboş ayrıntılarında zaman zaman geri tepip duruyordu. Ve elbet üzerinde durulmuyordu. Sense kendini hala hayatımdaki herhangi biri sanıyordun. Biraz daha fazla sevdiğim, biraz daha önem verdiğim. Başlangıçta doğruydu belki. Sıradan bir serüven, rastgele bir ilişki gibi başlayıp günden güne hayatıma yayılan, varlığımı ele geçiren, büyüyüp kök salan bir aşka bedellendin. Ve hala bilmiyordun sevgilim. Ben sende bütün aşkları temize çektim. Anladığımdaysa yapacak tek şey kalmıştı sana. Bütün kazananlar gibi terk ettin.